Mecnunum Leyla'mı gördüm bir kerece, baktı geçti ne söyledi.
Arkadaşlar merhaba. Çankırı şehir merkezinden Adana Sarıçam'a yük götürüyorum. Şu anda Çankırı Kalecik arasında bir yerdeyim. 24 küsür ton yüküm var. Umarım kaydediyordur. Bir 15 dakika kadar beraber seyahat edelim. Ses de geliyordur umarım. Sesin gelip gelmediğini de bilmiyorum. 23 gündür eve gitmedim. 23 gündür yollardayım. Bu 3 metrekare alanda yaşıyorum. Umarım bu hafta sonu eve gidebilirim. Çocuklarımı özledim. Eşimi özledim. Ailemi özledim. Şöyle evimde biraz oturmayı özledim. Biraz beraber yol yapalım. Bu müzik açacaktım ama bu telif falan konuları var. Hiç yani o konuyu da bilmiyorum. Onun için müziği de kapattım. Buraya İzmit'ten yük getirdim Çankırı'ya. Buradan da şimdi Adana'ya yük aldım. Sonrasında da Allah kerim. Bakalım ne olacak. 545 kilometre yolum var. Yaklaşık 7 saatlik da sürüş sürem var. Normalde hani belki çok az kilometre kalabilir. Yani gittiğim yere bu 7 saatlik sürüşte. Belki de yani 7 saatte bu süreyi de kapatabilirim ama gitmeyeceğim. Çünkü gece yatacağım. Takografımı sıfırlayacağım. Sonra sabahleyin yük boşaltma yerine gideceğim. Çünkü zaten mesaiden sonra orası kapalı oluyor. O yüzden de <clears throat> gitmemin bir anlamı yok.
Şimdi bu Çankırı, Kalecik, sonra Kırıkkale üzerinden devam edeceğim. Adana'ya doğru. Hava kapalı. Öğleden önce iyiydi. Ama kapalı şimdi. Camı azıcık açsam. Sağ camım bozuk. Yani motoru bozuk sağ camımın. Tek taraflı camı kullanabiliyorum. İçeriye kara sinekler giriyor. İki camı açıp hava sirkülasyonu yapamadığım için de çıkmıyorlar. Ben de böcek ilacı kullanıyorum. Bir gün arabada beni ölü bulurlarsa sebebi sıktığım böcek ilaçlarından olacak. Yani sinek ilacından. Az önce bir tane daha hakladım. Yani görüntü nasıl, çekiyor mu çekmiyor mu onu da bilmiyorum ama. Ya aramızda kalsın ama yani fakirliği bir mazur görün. Çadır bandıyla arkadaki yatağın duvarına telefonu yapıştırdım. Onunla çekiyorum. Yani böyle bir şeyim falan yok. Ne derler ona? Aksiyon kamerası, Hero 7'ler, Hero 8'ler falan yok. Gayet amatörce bir çekim yapıyoruz. Bugün tır kullanıcılığında 4. ayıma girdim. 60 küsür bin kilometrem oldu. Totalde yaptım. Allah'a şükür şeytan kulağına en ufak bir kazamız belamız yok. Öğreniyoruz yavaş yavaş. Çok artistlik yapmadan kendi parametreleri içerisinde yüke göre araç kullanmaya çalışarak devam ediyoruz. Hızlı gitme gibi bir derdim yok. Yani böyle çok aksiyon yapma gibi bir derdim yok. Güvenli, sağlam bir şekilde yükümü bir sonraki hedefine ulaştırma niyetiyle devam ediyorum. Geri manevralarımı geliştirdim. Onlara çalıştım işte. Allah'a şükür bir sıkıntım yok. Karda tabii daha araç kullanmadım. Yani kardaki durumlarla ilgili bir tecrübem yok. Beni de biraz aslında endişelendiriyor. Önümüzdeki kışın ne yapacağım konusu. Ama insanlardan göre göre öğreneceğiz. İnsanlar gidiyorsa ben de giderim herhalde diye düşünüyorum.
Ne bileyim. Ya genel anlamda zevkli bir iş ama şu beklemeler. Ya örneğin ben bu beklediğim yerde ben cumartesi günü mal yükledim, buraya geldim. Cumartesi akşama doğru. Pazartesine kadar kapalıymış. Arabanın şeyin yani fabrikanın park yerinde tek başıma, herkes biliyormuş da ben bilmiyorum, bana da söylemediler. Böyle kırık diş gibi orada tek başıma pazartesi sabahına kadar bekledim. Ekmek yok, aş yok. Orası sıkıntı yani. Yol yapmak zevkli. Yol yapınca güzel ama öbür tarafı iyi değil. Yani ne bileyim ya. Yoksa hani yol yapınca zevkli. Tabi gurbetteyiz. Arabamız F-Max 2020 model. Tam bir gurbetçi arabası. Acayip derecede hani yaşam alanı geniş. Dolapları falan filan var. O bakımdan güzel. Kuvvetli de 500 beygir. Yani kuvvetli olması da benim gibi bir acemi için fazla bile yani. Ya sinek git ya. Git Allah'ını seversen. Açamıyorum camı, senin yüzünden sinir oluyorum. Bu YouTube'daki şeyleri bilmiyorum. Hani kuralları bilmiyorum. Şimdi sigara içmek istiyorum. Acaba şeyi keserler mi? Ne derler ona? Video. Yani çocuklar izliyorsa ben biraz sonra sigara içeceğim. Siz lütfen izlemeyin. Sigara da sağlığa zararlıdır. Lütfen kullanmayın. Sinek git lütfen ya sen de. Önce bir su içeyim. Bugün 1 Kasım 2021 Pazartesi saat 16:58. Bu yükün siparişini öğleden önce saat 11'de aldım. 16:30'da fabrikadan çıktım. Şimdi biraz yol yapıp yemek yiyeceğim. Biz tabii acemi tırcı olduğumuz için dolap var da hiç eriniyorum ya. Böyle lokantalarda falan yiyorum. Oralarda çok pahalı. Kazandığımın yarısı şeye gidiyor. Yemeğe içmeye gidiyor. Bu şeye gidiyor. Bu dumanlı zabazingoya gidiyor. Ne bileyim. Sonumuz ne olacak? Birazcık müzik açsam.
Kendimden sustum, içimden geçenleri dinledim, koştum sana. Döndüm yine sana, sana, öldüm yine sana, sana, Öldüm yine sana sana öldüm.
Ha, bilen arkadaşlar yazabilir mi ya? Hani bu müzik paylaşma süresi ne kadar, bu telif dedikleri şey? Hani telif yiyince ne oluyor onu da bilmiyorum. Dizlerine yatırıp dövüyorlar mı da? Telif yeme diye bir tabir var ya. Bu Z kuşağı yeni nesil bu işleri bilir. Yazarsanız sevinirim. Ne kadar süreden fazla müzik paylaşamıyoruz? Bunu da öğrenmek isterim. Yeni aya girdik. Kasım ayı. Vallahi herkesin işini gücünü rast getirsin. Daha önce ben söylemiştim. Benim amacım Avrupa'da, yani Avrupa'ya gitmek. Avrupa'ya gitmenin en kolay yolunun da bu tır kullanıcılığı ile olabileceğine kanaat getirdim. Ondan dolayı da şimdilik Türkiye içerisinde acemiliğimizi atıyoruz. Önümüzdeki yaz Allah izin verirse baharda falan Avrupa kapılarına dayanmaya niyetim var. Biraz böyle gezip tozmak, dolaşmak istiyorum. Ömrümüzün sonbaharında. Bu arada ses az geliyor olabilir. Çünkü sadece telefonun mikrofonunda konuşuyorum. Ekstra bir mikrofonum falan yok. Böyle YouTuber'ları izliyorum. Adamlar gerçekten çok başarılı yapıyorlar. İşte yaka mikrofonu almışlar. Stand kurmuşlar falan. Benimki öncelik kendime bir anı oluşturmak. İnsanlar da izlerse, beğenirlerse sevinirim. Bu ilk bu şekilde deneme yayını olduğu için fazla uzun tutmayacağım. Bu geçişlerde sinyal veriyorum, dikkat ediyorum. Hem sinyal verince şerit takip cızırtı yapmıyor. Hem de arkadaki araçlar için bir uyarı oluyor. Şuradan manuele alayım. Yüklü ve rampa aşağılarda manuele, yani manuel vites kullanmak daha iyi. Hem rötardar çektiğin zaman 2-3 vites birden aşağı düşürüp motor bloğuna zarar vermiyor. Hem de daha güvenli bir sürüş oluyor. Elimin altında oluyor.
Onun için bu şekilde tercih ediyorum. Zaten bilenler, üstadlar yani özellikle yağışlı havalarda ve kışın manuel vites kullanmanın daha doğru olduğunu söylüyorlar ki ben de katılıyorum. Kontrol daha çok sende oluyor. Arabanın beynine bırakmamış oluyorsun bu işi. Daha doğru bir şey yani araç sürüş şekli manuel viteste kullanmak. Ya mutlaka ki <clears throat> yaptığım bir sürü hata vardır. Eğer tespit ettiğiniz hatalarım varsa paylaşırsanız sevinirim. İşi bilenler. Viraj işlerinde rötardar kullanımı ve fren kullanımı iyi değil. Yani motosiklet kullanırken de öyle. Viraja girmeden yani gerekli yavaşlamamızı yapıp sonra ufak ufak viraj içine doğru hani gaz açarak.